Bitlo, kripto varlık platformu sunar.
Günaydın, hoş geldiniz arkadaşlar. on iki Eylül iki bin yirmi beş günlerden Cuma. Haftanın son işlem günü ve saatlerimizde sıfır sekiz on dokuz. Evet, bugün biraz erken e, yayın e, başlıyoruz, yayına başlıyoruz. E, bugün program biraz yoğun, benim program. Sabah e, yedi buçukta e, başladık e, Ekotürk'te. Bakalım devamında da birkaç tane daha yayın var. E, o nedenle e, dedim ki ben de YouTube'a biraz daha erken atayım. Bakalım piyasalar bugün son işlem gününde nasıl hareket eder? Şimdi e, dün önemli bir gündü. İsterseniz şöyle bir piyasalara yansımasına bakalım. Mesela Merkez Bankası'ndan başlayalım. Merkez Bankası dün iki yüz elli baz puanlık faiz indirimi yaptı. Şimdi e, beklenti dahilinde yaptı. Hani iki yüzde genel itibariyle iki yüz bekleniyordu ama iki yüz elli yaptı. Ya ne değişti? Ne değişti? E, ben size açık konuşayım. Hani çok fazla bir şey değişmedi. iki yüz olmuş, iki yüz elli olmuş. Pek bir şey değişmez. Hatta üç yüz yapsaydı bile çok fazla bir şey değişmeyecekti bana sorarsanız. Nitekim de öyle oldu. Borsa dün yine e, yani çok da böyle aman aman e, bir tepki vermediği gibi bir de düşüşle kapattık. on bin üç yüz seksen iki nokta seksen dokuz. Şimdi e, bir faiz indirimi geldi mi? Geldi. iki yüz elli de fena değil. iki yüz yerine iki yüz elli yapmış. E, hiç fena değil. Normalde bunun borsaya yansıması en azından bir pozitif olurdu, öyle değil mi? Olmadı. Sebep, sebep e, bahsettiğimiz gibi hep e, siyasi taraftaki karmaşa, siyasi riskler, belirsizlikler. Ayın on beşi e, C H P'nin e, şeyi var, e, kararı var. Yani artık C H P ile ilgili de gelen kararlar inanın e, hepsi birbirine girdi. Yani çok karışık. İstanbul karar veriyor, Ankara başka bir karar verdi. E, İstanbul e, kararı için onu işte kabul etmedi. Başka bir şey çıktı ortaya. Şimdi e, ayın on beşinde bir karar gelecek, gelecek mi? E, işte mutlak mutlak çıkacak mı? Ne olacak? E, tüm bunlara baktığımız zaman e, piyasa tabii bunları görmek istiyor arkadaşlar. E, hafta sonu riskini almak istemediği, e, bunu değerlendirebiliriz, bunu söyleyebiliriz. E, bugün zaten hafta sonu, hafta sonuna doğru girerken yani Cuma'dan bu riski de almak istemeyecektir, yine görmek isteyecektir. O nedenle bugün böyle çok um, sürpriz bir haber gelmezse, mesela erken bir karar atıyorum C H P ile ilgili erken iyi bir karar e, gelirse durum farklı olur ama e, herhangi bir karar çıkmazsa ve biz böyle belirsiz girersek bugün de e, çok e, acayip e, bir, bir hareket beklemem, yani hani olumlu bir hareket beklemem e, borsa tarafında. E, yani riskler var, belir, siyasi anlamda belirsizlikler var. E, piyasada açıkçası hani bunları görüyor. Tek başına Merkez Bankası'nın faiz indirimi de e, yetmiyor. Yetmediğini de zaten görmüş olduk. Şimdi e, tabii ne yapalım e, kısmında. Vallahi şöyle, Zaten ben hani yatırım yapmak isteyenler için fon videosu yapmıştım. E, gerek Amerika tarafı için gerekse içerisi için e, uzun dönemli biriktirenler, uzun dönemli almak isteyenler. Hani ucuz mu buralar, ucuz mu? Evet, yani ucuz. E, borsamız ucuz. Ne zamandan beri? İki yıldır aslına bakarsanız ucuz. E, hemen hemen birbirine yakın yerlerde dolaşıyor. Yani neredeyse bazı rakamlar, bazı şirketlerin e, fiyatları doğru düzgün yükselmedi. Hani şu son iki aylık e, bir yükseliş vardı. O yükselişte karını verdi gibi bir durum oldu. Çok bir şey kazandırmadı. Uzun vadeli düşünenler için evet, ama ben biraz daha göreyim ne oluyor, ne bitiyor, göreyim diyenler için biraz daha görmek lazım, beklemek lazım. Yani endeks tarafında hala risk var. Şöyle bu yani şu on bin üç yüz seksen kapanışı hoş değil. on binlerin altına sarkma olabilir. Hani yeniden girebilmek için siyasi taraftaki haberlerin biraz daha iyi olması, biraz daha netleşmesi, e, piyasanın biraz daha rahatlaması lazım. E, ondan sonra faiz indirimlerini mutlaka fiyatlayacaktır. E, rahatlayacağı tabii endeksin rahatlayacağı seviye on bin yedi yüz, on bin sekiz yüzlerin geçilmesiyle olur. E, dolayısıyla hani buradaki stratejiye göre siz kendiniz karar verin, bakın derim. Şimdi neyse e, gelelim altına, altın ve gümüşe gelelim. Tabii ki bunun için Amerika'ya bakacağız. Amerika'da dün enflasyon geldi. Enflasyon aslında manşet enflasyon yüksek geldi. Ee, çekirdek enflasyon beklenti dahilinde geldi. Buna rağmen piyasada hiçbir şekilde bir e, negatif bir şey olmadı. Piyasa yine e, dün Amerika borsaları iyiydi, kriptolar iyi, altın iyi, gümüş iyi. E, yani oradan gelecek Amerika'ya bağlı e, bütün veriler gayet iyi durumda. E, ve faiz indirimlerine baktığımız zaman F E D'den e, on yedi Eylül'de toplantı var. E, bir tane sıfır nokta yirmi beş e, faiz indirim beklentisi var. Sonrasındaki iki toplantıda da yine aynı şekilde iki tane daha faiz indirim bekleniyor. Yani toplamda sıfır nokta yetmiş beş baz puanlık bir faiz indirim beklentisi var. E, şimdi neden? Neden? Bir kere yani bu enflasyon yüksek gelmesine rağmen piyasanın rahatlığı nereden geliyor? Niye böyle oldu derseniz, e, birincisi iş gücü piyasasının zayıflaması. Dün e, işsizlik haklarından yararlanma başvurusu geldi. Yüksek geldi. Yani belli ki burada bir soğuma var. E, tarım dışı istihdam verisi zaten düşük gelmişti. Geçmiş aylar zaten revize edilmişti. E, F E D de e, iş, iş gücü piyasasına bakacak. Soğuyan bir iş gücü piyasası varsa e, o zaman ben hani buradan yürürüm. En azından bir sebebim var faiz indirimi için. E, ve hani o nedenle piyasa her halükarda Fed'in iş gücü piyasasına bakarak faiz indirmesini bekliyor. Şu anda enflasyonu çok bakmıyor. Bu bir. İkincisi, Amerika'nın yeni normali, yeni normal enflasyon beklentisi ikiden üçe çıktı.
Dün e, Reuters'ta da böyle bir haber paylaşıldı. Amerika artık bunu konuşuyor. Yani yüzde iki hedefleri vardı. O yüzde iki e, normali artık yüzde üçe çekildi. Böyle olduğu zaman bu ne demek? Yani enflasyon artık yüzde üçler Amerika'nın yeni normali olarak kabul edilecek e, diye yorumlar var. Yorumlar var tabii, e, bunlar yorum. Ondan sonra e, böyle baktığınız zaman evet, o zaman Fed'in de çok aslında faiz indirim anlamında çok da elini sıkı tutmasına gerek yok. Buraya kadar geldi iş. Dolayısıyla da piyasa bunları biliyor ve e, olumlu tepki verdi. E, yüksek gelmesine rağmen manşet enflasyon. E, bir de bir etki daha var. Aslında bu enflasyonun kalıcı olmayacağını da düşünüyor olabilir. Yani tarifelerin etkisiyle zaten hani belki yüksek gelmiş olabilir. Öyle düşünüyor olabilir piyasa. E, bu geçici, bu zaten düzelecek. Ama tabii e, Trump'la Fed arasında da bu çatışma hala devam ediyor. Bunun da etkisi var. Ya en nihayetinde Fed o faiz indirimi yapacak. Piyasa bunların hepsini aslında çok iyi biliyor. Dolayısıyla piyasalar dün iyi tepki verdi. Güzel kapanışlar oldu. Şimdi e, önce e, bir altına bakalım. E, altın gayet güzel. üç bin altı yüz elli altı dolar. Ons altının fiyatı böyle bir kar satışı demiştik zaten dün canlı yayında. Kar satışı biraz düştü, sonra piyasayı paralel bir şekilde toparladı. E, gram altında geldiğimiz yer dört bin dokuz yüz altmış sekiz, yani beş binlerdeyiz aslında ve internetten alımlarda beş bin T L'nin üstü, altın S bir zaten bu rakamların çok üstüne çıktı bir taraftan. E, yani beklentimiz doğrultusunda altın fiyatları gidiyor, beklediğimiz yere doğru gidiyor. Arada tabii düzeltmeler, kar satışlarını gayet normal karşılamak lazım. E, hedefi biraz daha yukarı çıkarabiliriz. beş binin biraz daha üstüne çıkabilir yıl sonuna doğru. E, kur riski de var içeride e, malum. Kur da yükseliyor bir taraftan ve bugün mesela kur biraz daha gitti. E, gitmiş <laughs> daha doğrusu sabah baktım kırk bir nokta otuz beşteyiz. Dün kırk bir nokta yirmi dokuzlardaydı. Her gün böyle minnak minnak gidiyor. Bu da tabii ki bunu arttırıyor. Şimdi e, altında düşüncemiz e, böyle. Hani buradan alalım mı? Yani şimdi hep buradan alalım mı konusu geliyor ya, buradan alalım mı? Yani buradaki stratejiniz, ne kadar elinizde tutacağınız, e, şu anda bir yükseliş trendine girdi. Yükseliş trendinde devam ediyor. E, belli ki biraz daha zorlayacak ve her şey yolunda giderse e, bu yükseliş trendi biraz daha devam edebilir. E, nereye kadar? Şimdi aşağıda üç bin beş yüz dolar var. E, orası artık destek oldu, dirençti. Oraya geçtik. Destek olarak çalışıyor. E, bunu takip edebilirsiniz. E, nereye kadar gider kısmında daha böyle üç bin yedi yüz elli üç bin sekiz yüz dolara kadar bir gitme şeyi var. Yani hala gidebilir e, bir marjımız var. E, buna göre, vadenize göre pozisyon alabilirsiniz. Yani uzun vade, orta ve uzun vadede zaten bir sıkıntı yok. Ve inanın dünyaya baktığım zaman, hani ben mesela küresel biliyorsunuz piyasaları e, çok e, Daha çok seviyorum ve daha fazla yorumluyorum. Oraya daha fazla ilgim var. Belki de o yüzden bilmiyorum. Yani dünyaya baktığım zaman da, içeri baktığım zaman da altını bir numaraya da portföyümde tutmaya devam ediyorum. Yani güvenli liman, yani burada koruyucu bir şekilde e, bir numarada tutmaya devam ediyorum. Temel faktörler, altını besleyen faktörlerden dolayı vesaire vesaire. Şimdi gümüşe e, geldiğimde arkadaşlar gümüş kırk iki dolarda. Şimdi e, beklentimiz zaten yukarı yönlü gitmesiydi. E, burada dün dün konuştuk daha, yani dün işte buralarda durdu, hatta dün nereler dedik böyle e, kırk bir e, civarındaydık. E, buralarda çok yatay bir görünüm var. kırk kırk bir hani epeydir burada bir duruyor. E, burada bir güç toplaması var. Belli ki buradan bir atak daha yapacak dedik ve kırk iki dolar geldi. Şimdi hedefe gidiyoruz. Yani hedef doğrultusunda gidiyoruz. Daha gidecek mi? Evet, yani daha yolu var, gidecek. Ama buradan alınır mı dendiği zaman yine vadenize bakacaksınız. Çünkü gümüş çok hızlı gidiyor. Sonra bir anda çok hızlı aşağı doğru hareketler de yapabiliyor. Hani moraliniz bozulmasın. Ya kademeli alacaksınız. Altın da öyle, gümüşü de öyle. Yani e, düşüşlerde hafif böyle işte yataya bağlı da hafif düştü. Orada kademe kademe e, mal alıp e, biraz biriktirmek gerekiyor. E, yani bir anda böyle hızlı büyük alımlar yaptığınız zaman e, geldik kırk iki dolardayız artık, e, hedefe de yakınız. E, bir Bir e, atak daha yapar kırk üç, kırk üç buçuklara doğru. Mesela orada bir durur, sonra bir belki bir düşer. Anlatabiliyor muyum? Sonra en tepeden aldım vahlarsınız. O nedenle kademeli almak gerekiyor ama beklentimiz ne? Gümüşte de e, beklentimiz zaten yükseliş yönde, yani yükselmeye devam edecek. O nedenle gümüş de iyi, altın da iyi, gümüş de iyi. Yani portföyde olması gereken e, en temel <laughs> bence ürünlerden bir tanesi. Ya güzel sürpriz, güzel sürpriz şu. Şimdi e, dün piyasalar olumlu tepki verdi. Amerika borsaları gayet iyi tepki verdi. Dünkü enflasyonu anlattığım sebeplerden dolayı. E tabii kriptolar durur mu? Kriptolar da güzel tepki verdi. E, Bitcoin e, güzel, yani yüz on bir bin küsürlü rakamlar. Şu an grafik önümde açık değil. E, yani oralar destek yaptı ve oradan dönmüş gibi duruyor. E, yüz on beş bin e, dolarda. Ethereum'da e, dört bin beş yüz dolara geldik. E, ben zaten yükseliş bu sene bitmeden beklediğimi söylemiştim. Hani belki belki bir düşüş daha e, görürüz. O, o düşüşle beraber daha iyi bir alım fırsatı gelir diye bekliyordum. E, şu an vermedi çok fazla ama zaten düştük. Yani zaten e, Bitcoin nereden nereye geldi? Ethereum beş bin Dolarlardan e, dört bin üç yüz dolarlara geldi. Zaten düşük ama acaba bir tık daha düşer mi beklentim vardı. Piyasaya baktığım zaman şu on yedi Eylül'ü de bir görelim. E, F E D faiz indirecek mi diyorduk. Ha, indirecek. O öyle görünüyor. E, dolar endeksi zayıflıyor e, bir taraftan. E, bu da tabii ki riskli piyasaları da aslında ne yapıyor? Besliyor. Bakın riskli piyasalar da giderken yukarı, altın da yukarı gidiyor. Hani genelde para riskli piyasalara girdiği zaman altından biraz daha düşüş olur. Ama öyle bir şey artık hani bu ezber, ezberler bozuldu. Hani ezberciler var. Ee, işte nedir o, atıyorum burası giderse bu artık düşer. İşte böyle olursa şöyle olur ama öyle olmuyor artık. Yani çok büyük değişkenler var. Çok büyük e, kriterler de ya da katalizörler de zaman zaman değişiyor. Beklentim e, elinde olanlar için tut. Ki ben tutmaya devam ediyorum. Bunu söylüyorum zaten ve portföyüm Bitlo'da açık. Buradan tekrar etmiş olayım. Bitlo'da portföyüm ve portföyüm orada açık. E, aşağıya bıraktım linkten de girip bakabilirsiniz. Yani üye olanlar, üye olmayanlar da üye olup herhangi bir işlem yapmadan da bakabilirler. E, ondan sonra yani şey yapın ya, beklentim bundan sonrası için iki bin yirmi beş bitmeden e, iyi düşünüyorum. Bir yükseliş daha göreceğimizi e, düşünüyorum. Bekliyoruz. Bakalım. Elimizde olanlar için tut. Yeni alımlar için e, dikkat etmekte fayda var. Kademeli alım e, yapılabilir ama alım yapılır mı? Yani evet, daha iyi seviyelerdeydi. Oralardan da e, alım yapabilirdiniz. Biraz daha o seviyelerin üstüne e, çıktık. E, on yedi Eylül'ü görmek isteyebilirsiniz Fed'in toplantısını ama o zamana kadar da biraz daha gitmiş olabilir. O nedenle sanki böyle e, Fed'in toplantısına kadar alacak olanlar varsa hani kademeli e, alım biraz da on yedi Eylül sonrasına da bırakılabilir e, diye düşünüyorum. E, öncesi ve sonrası şeklinde e, biraz daha mantıklı olur e, belki de e, bu şekilde. Çünkü dediğim gibi yükselişin devamını ve piyasalara baktığım zaman ben böyle bir durum e, görüyorum. Tabii ki elbette ki kripto tarafının çok riskli olduğunu biliyoruz ama kriptocular var, e, yatırımcılar var. Ben burada anlatmakla görevliyim. İsteyen alır, isteyen almaz, kim nasıl yapıyorsa yapsın. Ben piyasalara yansımasına bakıyorum. Neler olabilir onunla ilgili düşüncelerimi söylüyorum. Bunu söylemekte fayda var. Ee, yani burada mesela birebir bir şeyi tutturmak da çok zor. Yani özellikle e, kripto tarafında. Çok e, düşüşler olduğu zaman sert düşüşler oluyor. Yükselişler olduğu zaman sert yükselişler oluyor. Riskli olduğunu bilin. Yani bilerek e, beni dinleyin. <laughs> Öyle söyleyeyim ama genel olarak düşüncem bu. Saf düşüncem, tamamen sübjektif düşüncemdir bu. E, bunu da buradan belirtmiş olayım. Yani bir yükseliş bekliyordum. E, bakalım o yükselişin içinde miyiz? Yani başladı mı? E, benim düşüncem on yedi Eylül'e kadar biraz yükselebiliriz. Arada satışlar olabilir. Piyasa on yedi Eylül'de görmek isteyecektir diye düşünüyorum. Ama sonrasında hani bir yükseliş dalgası bakalım, bir siyah kuğu oluşmazsa elbette ki, yani beklenmeyen bir şey de olabiliyor çünkü.
Şimdi e, borsa için de Amerika borsaları S and P Nasdaq için de açıkçası pozitifim. Yani tek negatif olduğum yer bizim e, Borsa İstanbul. Orası da uzun vadede elbette ki iyi yerlere gidecek. Ama şu an baktığımda evet borsa e, Nasdaq ve S and P'yi daha çok beğendiğimi söyleyebilirim. Burası gidecekse orası gitmeyecek mi? E, tüm bu hikayeye baktığımız zaman orada da böyle yıl sonu gelmeden hani böyle e, şu an zaten iyi bir noktada zirvelerde e, biraz daha yolu var. E, F E D faiz indirimleriyle biraz daha gidecekmiş gibi e, duruyor. İyi yani hani e, tabii ki her zaman bir çöküş gelme ihtimali var. Kalkıp da mesela on yedi Eylül'de Powell çok sert bir konuşma yapar, çok ters bir konuşma yapar, çok şahin bir konuşma yapar. Zaten Trump'la arası çok iyi değil, Trump'ın baskısı var. E, Fed'in bağımsızlığı tartışılıyor. Böyle baktığınız zaman dünyada beklenmeyen bir şey oluşur. Böyle baktığınız zaman her zaman bir siyah kuğuya da hazırlıklı olmak lazım. Ee, ona göre portföyünüzü oluşturacaksınız. Risklerin de olduğunu bilin. Çünkü dünya zaten çok karışık ve e, çok belirsiz. E, hele ki işin içerisinde e, Amerika'da, Amerika olunca. Şimdi ve bakalım on altı dakikada yine iyi toparlamışız değil mi arkadaşlar? Ee, şöyle bugün sabahın yeni haberleri petrolle ilgili bir haber. Bu önemli çünkü petrol sonuçta önümüzdeki dönem biraz da enflasyonu da ilgilendiriyor biliyorsunuz. Petrol fiyatları, enerji fiyatları ne kadar yukarı giderse o kadar enflasyon da körüklenmiş oluyor. İyi mi kötü mü siz karar verin. Şimdi dün e, şöyle iki bin yirmi altı ile ilgili e, petrolle ilgili genel hem Amerika'da yayınlanan bir e, rapor e, hem de Bloomberg'e yansıyan bir haber, e, onu paylaşayım size. Sizinle. iki bin yirmi altıda petrol fiyatlarında düşüş beklentisi var. Şimdi neden düşüş beklentisi? Yani düşüş beklentisi şu, fiyatlarda da düşüş beklentisi var. Sebebi e, talebin zayıflayacağı. Yani talep, talep, talep zayıflayacak. Talebin zayıflaması petrol fiyatlarını aşağı getirecek. Çünkü aynı zamanda talep zayıflamasıyla beraber arzda da bir fazlalık oluşacak. Hem arzda fazlalık oluşacak ve talep de daralacağı için otomatikman petrol fiyatları aşağı gelecek. Şimdi böyle bir e, şu anda yavaş yavaş raporlar servis edilmeye başlandı. başlandı. Dün Amerika'daki e, raporu sağ olsun e, Volkan e, Aydoğdu paylaştı. Volkan Bey benimle paylaştı. E, onunla biraz e, konuştuk bu konuyu. Sebep olarak da şu gösteriliyor. O Amerika'da yayınlanan raporda e, tüketicilerin yeterince talep göstermeyeceği. Aslında gelirlerinde bir azalma olacağı ve yeterince talep etmeyeceği. Bu nedenle aslında talepte bir düşüş e, beklentisi var. Yani aslında iki bin yirmi altı e, global anlamda da küresel anlamda da daha zayıf, talebin daha zayıf olacağı, gelirlerin düşeceği bir yıl olarak hesaplanıyor bir taraftan da. Demek ki böyle bir senede de işte petrol fiyatlarında bir düşüş beklentisi var. Bloomberg'de petrol fiyatları arz fazlası beklentileri ve talebin zayıflayacağı endişeleriyle hafif düştü, düşüş gösterdi demiş, bir açıklama yapmış. Ama ondan önce de dün ben böyle bir Amerika'da paylaşılan bir haberi, bir raporu sizlerle paylaşmış oldum. Bu iyi mi kötü mü? İyi tarafından bakacak olursak eğer fiyatlar aşağı gelecekse enflasyon anlamında da merkez bankaları biraz rahatlar. Rahatlar, e, daha fazla şey yapacaklar. Yani büyümeye ya da faiz indirimlerine biraz daha hızlı devam edebilirler. Niye talep e, zayıflıyor? Aslında iş gücü piyasasının altındaki o talebin, yani zayıflamasının altında da yapay zeka var. Yani iş insanlara ihtiyaç azalıyor. Bunu daha fazla konuşacağız bundan sonra. Ya insanlara ihtiyaç yok. Robotlar yapıyor. Meslekler azalıyor. Cerrahlar var. <laughs> Yani cerrahlar bile artık robotlar vesaire oldu filan. Ee, böyle durumlar, önümüzdeki dönemin konuları biraz bunlar olacakmış gibi duruyor arkadaşlar. Şöyle bakalım. Ha, şu, bu enteresan bir haberdi. Ee, Amerika'dan e, diyor ki Amerika G yedi ülkelerine gidin Çin ve Hindistan'a tarife uygulayın. Böyle bir çağrı yapmış. Yani kendisinin yapma, yaptığı yetmiyor. Ee, hani Hindistan ve Çin'i demek ki kendisi daha da acaba nasıl e, şey yapabilirim, daha ne yapabiliriz? Ee, daha çok önlerini nasıl kesebiliriz derken e, G yedi ülkelerine karşı böyle bir e, çağrı yapmışlar. Eski Brezilya Devlet Bakanı Bolsonaro'ya hapis cezası verilmiş. Evet, yani devam edelim. Evet. I M F'den bir açıklama var. Fed'le ilgili Fed'in politika faizini düşürmeye başlaması için alan var e, diyor. E, benim anlattığımlarımı destekleyen şeyler bunlar. Evet. Dün Avrupa Merkez Bankası faiz kararı vardı. Zaten biliyorsunuz onu biz canlı yayındayken e, geldi. Pas geçti. Herhangi bir değişim e, yapmadı. Avrupa'da e, karışık. Malum özellikle Fransa e, biraz e, korkutuyor. Lagarde e, özellikle bunu dile getirdi. E, diyelim isterseniz burada bitirelim. Eksiğimiz olduysa siz tamamlayın, altına yazın yorumlarınızı. Şimdilik böyle arkadaşlar, herkese güzel bir hafta sonu diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Soru yorumlarınızı aşağıya bırakabilirsiniz. Görüşmek üzere.
Bitlo Kripto Varlık Platformu sundu.
Bitlo senin devrin Bitlo.